Herkese merhaba arkadaşlar. Dün Phuket'ten Krabi'ye geldik akşam. Krabi'de sahilde bir otelde kaldık. Ama biraz sahile yakın oteller pahalı. O yüzden birkaç kilometre içeriye girdik. Şöyle bir ormanın içindeyiz. Böyle bir tatil köyündeyiz. Böyle tertemiz bir havuzumuz var. Burası da bar galiba. Ama sezon tam açılmadığı için galiba aktif değil. Bizim evimiz de şu soldaki bungalov. İki tane odalar var. Birini Murat abi tuttu, birini biz. Bizimki şurada. Bahçe çok güzel. Böyle tropikal ağaçlarla süslemişler. Havuz da gayet iyi. Arkası komple orman. Onda çok iyi. Birazdan yağmur yağacak. Yağmur yağmadan o yüzden havuza girmek istiyorum. Murat abinin odası burası. Benim odam da burası. Böyle geniş bir balkonu var. Çamaşır kurutma için böyle şey düşünmüşler. Çok iyi. Odanın içi de böyle. Otomatik sistem, klima, güzel temiz bir yatak, dolap, televizyon, mobilyalar, banyosu da böyle. Şimdi gidiyorum havuza. Ama mükemmel bir oda bulduk. Harika bir otel bulduk. Yan yana olmamız da çok büyük artı. Ve burayı 500 küsüre tuttuk. Değil mi abi? 600 küsüre tuttuk. Burayı 600 küsüre Booking'den tuttuk. 5 gün buradayız. Buradan motorla falan işte merkeze gitmeyi düşünüyoruz. Şimdilik burada 5 gün kalacağız kesin yani. Ödememizi yaptık. Birazcık Pattaya, Phuket olaylarından sonra kafa dinleyelim dedik. Değil mi abi? Biraz gelelim dedik. Burada birazcık böyle ormanın içinde maymunlarla, papağanlarla vakit geçirelim. Çok güzel bir yerdeyiz. İyi ki gelmişiz. Çok beğendik. Şimdi havuza gidiyoruz. Şimdi Ao Nang plajından ayrılıyoruz. Railay Beach'e gidiyoruz. Oraya araba yolu yok. Oraya böyle küçük yerel teknelerle gidiliyor. Şimdi böyle sahilden ayrılıyoruz bu küçük motorumuzla. <laughs> Çılgın bir şoförümüz var. Pervaneye bak, pervane suyun üstünde gidiyor.
Beach'e geldim. Buraya gelmeyi çok istiyordum. Burası çok inanılmaz güzel bir yer. Buraya sadece tekneyle geliniyor. Şu gördüğünüz dağlar yüzünden bu tarafa araba geçmiyor. Sadece tekneyle gelindiği için böyle çok bakir kalmış, ıssız kalmış. Plajı da çok güzel, denizi de çok güzel. Arkada böyle güzel oteller var. Şurada biraz oturdum, denize girdim, dinlendim. Şimdi biraz sahilde yürüyüş yapacağım. Güzel barlar olması lazım. Videolarda öyle görmüştüm. Onları arayacağım. Harika bir yerdeyim. Railay Beach'in içindeki barlara doğru geldim. Burada bütün barlarda şey var. Happy Shake. Mushroom'lu shake. Bak burada da var. Happy Shake. İçine mantar koyuyorlar. Magic mushroom koyuyorlar. Bu arada Railay'de serbest. Tayland'da yasak. Burada bir şey demiyorlar. Bütün barlarda A'dan Z'ye var. Railay plajında birazdan yağmur başlayacak. Herkes o yüzden apar topar toplanıp kaçıyor. Ben de şuraya çöplerimi atayım dedim köşeye. Buradan döneyim gideyim. Bir baktım böyle ormanın içine trekking yolu var. İnsanlar trekking yapıyor. Şimdi hemen daldım. Bilirsiniz böyle şeyleri çok severim. Şu ormanın güzelliğine bak. Aman tanrım diyorum. Buralarda maymunlar da var arkadaşlar. Bir tane maymuna denk gelirsek çok güzel olur. Yanımızda yiyecek bir şeyler olsaydı verirdik ama en kötü bir selam veririz. Oo, mağaraya bak. Ha, onlar o dağcılar bunun içine mi giriyordu acaba? Şuradan ayrı bir yol gidiyor. Buradan ayrı bir yol gidiyor. Atmosfere bakar mısın? <laughs> Burayı şimdi yürüyeceğim ama video çekmek zor, bir de kaybolur muyum diye düşünüyorum. Birdenbire her yer orman, sahile dönemeyebilirim. Buraya yarın geleceğim. Yarın şey yapacağım. Bugün biraz kafam da güzel. Yağmur da başlıyor. Şimdi döneceğim. Ama çok güzel bir yer. Felaket yerler var. Buraya yarın gelip mutlaka yürümek istiyorum. Railay Beach'e veda ediyoruz. Yarın tekrar gelmek üzere buradan ayrılıyoruz çünkü yağmur başladı. Herkese merhaba arkadaşlar. Tayland'da güzel günler geçiriyoruz. Bir aydır buradayım. Bangkok, Pattaya, ardından Phuket ve şimdi de Krabi'deyim. Krabi mükemmel bir yermiş arkadaşlar. Tayland'da tam aradığımı buldum diyebilirim. Ben bunları görmeye gelmiştim buraya. Yani böyle evet, sokak yemekleri de güzel, gece hayatı da güzel ama bu doğal cenneti görmek için gelmiştim asıl. Diğer aradığım yerlerde pek onu bulamadım. Yani Phuket güzel ama Phuket çok turistik. Bodrum gibi artık. Yani o tarz bir yer olmuş. Oo, çok hızlı bir tekne geliyor. Ben de yana oturuyorum. İnşallah benim kanoyu devirmez. Bakın size de göstereyim. Bana doğru son sürat geliyor. Biraz yavaşladı gibi. Aynen yavaşladı. O hızda gelseydi devrilebilirdim kanoyla.
Her neyse. Krabi'yi çok beğendim. Krabi'de 3-4 gündür Krabi'deyim. Vivele Beach'e gittim. Ao Nang Beach'e gittim. Birkaç tane daha beach'e gittim. Burası Pai Beach, bugün geldiğim. Çok güzel sahilleri var. Çok güzel ormanları var. Geziyoruz. Bugün bir kano trip yapalım dedik. Buraları bir taşların altından falan geçiyor kanocular. Çok hoşuma gitti. Dün görmüştüm. Buraları iyice bir keşfedeyim diyorum. Öyle başlıyoruz. Bugün size Krabi Kano Trip videosu çekiyorum. Buraları çekeceğim. Buranın doğal güzelliklerini biraz göstereceğim. Onun dışında Krabi hakkında biraz bilgi veririz. Şimdi başlıyoruz. Sarkıtları görüyor musunuz? Bunlardan böyle bütün kıyı şeridi boyunca var. İnsanlar da kanoyla geziyor bunların altında. Eğer şans eseri bir tanesi düşerse çok sakat olabilir. <laughs> Şurada da güzel bir ada var. Şimdi etrafından dolanacağım. Krabi çok... Şimdi böyle bir yere girdim. Böyle taşların arasından değişik bir yere çıkmaya çalışıyorum. Taşların arasından geçerek. Belki bir mağara falan keşfederim diyorum ama olmuyor. Buraya girdim böyle. Bas gaza kaptan. Şimdi şunun altına gireceğim. Şunun altından geçeceğim. Biraz güneş geliyor tepeden. <laughs> Şuradan gölgeden gölgeden gitmeyi düşünüyorum. Ama umarım kafama şu sivri şeyler, şuradaki sivri <laughs> şeyler düşmez. Şöyle şunun altından gideceğim şimdi bakalım. Arkadaşlar inanılmaz güzel yerler ya. <laughs> Baksana şurada ağacın kökünden aşağı çıkmış kök. Kökünden bir ağaç daha çıkmış. Şu an yani nasıl görünüyor bilmiyorum ama <laughs> tepemden yağmur suları akıyor. Üstüm bir orman şey yani dağ. Kocaman. Biraz ters ışıktayım. Ondan biraz daha gidip öyle çekeceğim. <laughs> Çok güzel ya. Şuraya bakın, sarkıtlara bak. Bunlar kamerada küçük çıkıyor gibi ama aslında epey büyükler. Her yerden de su damlıyor, yağmur suyu. Demin şurada yıkandım, bayağı bir kafama geldi. Şimdi ilerleyeceğim. Çok tekne geçiyor, beni sallıyor, düşürebilir, telefonum düşebilir. Şimdi köşeyi döndüm. Ama çok yoruldum. Saatim de dolacak. Artık yavaş yavaş geri döneceğim. Çok güzel bir yer burası ya. Her taraf yemyeşil. Şu karşısı dün geldiğim Relay Beach. Bakın şurada tekneler duruyor ya.
Orası Railay Beach. Şurada bir beach daha var. Otel gibi bir şey var. Oraya gitmek istiyordum da yoruldum. Kanonun da saati doluyor. Yani herhalde oraya kadar gidemeyeceğim. Buraları da biraz çekip şöyle kıyı kıyı dönmeyi planlıyorum. Karşıda çok güzel adalar var. Şu Railay'in burnu. Şurada çok güzel adalar var. Dünden beri hep şey var. Yatlar orada demirliyor. Muhtemelen çok güzel bir yer. Karşıda da çok güzel adalar var. Böyle Railay'e devamlı yolcu taşıyor tekneler. Girdik gene bir deliğin içine. Şuradan geçeyim mi? <laughs> Düşüyordum lan. Vallahi takla atıyordum ha. Burası da derin, telefon, melefon, cüzdan, paralar her şey giderdi. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım gidiyordum. Gidiyordum, dengemi kaybediyordum. Bizimkiler videoyu izlerken şimdi el ayağı titreyecek. Oh. Adam bizden fazla para alacak. Hemen gaza basıp dönmemiz lazım. Geldim. O adanın altındaki taşın önündeyim. Tersi gideceğim kıyı. Birazdan döneceğim. Geldim biraz burada dinleneyim dedim bir iki dakika. Herkes buraya geldiğinde ne düşünür? Burayı görür ne aklına gelir önce? Çok güzel değil mi? Doğası falan taşlar. Benim aklıma ne geldi? <laughs> Çok güzel balık yapar burası dedim. Takımları alsam gelsem ne balık vururum diye düşündüm. Ah. Şimdi size adanın altını gösteriyorum. Birazdan da uzaktan göstereceğim. Bayağı sivri, dikili bir taş adamız. Türkiye'de olsa adı ne olurdu çok merak ediyorum. Yanında bir de böyle yedek adası gibi bir şey var. Demin altına girdiğim kaya bu işte.
Bizim orada da bir tane böyle kaya var. Ufak minare taşı diyorduk. Bu neyin taşı acaba? Şuralardan kıyı kıyı mı gitsem acaba? Dur, kaç dakika var ya? Kaç dakika var? 12.36, 12. Aa, bitmiş. Hemen dönmem lazım. Dönmem lazım. Benim bahtıma çökerler. Şimdi Monkey Trail, Monkey yoluna giriyoruz. Şuradan geçiş yok. Çünkü arkadan yol gelmiyor. O yüzden buradan iki plaj arasında buradan birleştirmişler. Buradan yolda giderken maymunları da görebiliyorsunuz. Merhaba dostum. Hello. Hello. I come back.
Arkadaşlar otele girerken böyle imza atıyorsunuz. Çünkü burası otelin plajı. Hani girip buradan çıktığınızı teyit etmeye çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Ve orada otelin havuzuna girdim biraz. Telefonu da soktum video çekmek için. Şu an sesim çok boğuk geliyor videolarda. Onun için kusura bakmayın.
10 dakika sonra. Şimdi Monkey yolunu yürüyoruz. Burada maymunları göreceğiz. Gelirken gördüm. Girişte 3-5 maymun var. Çöpleniyorlardı insanlardan. Ormanın içinde pek görmedim. Aa bak, buradan başka bir yol daha gidiyor. Acaba ben buradan mı geldim, buradan mı geldim? Muhtemelen buradan geldim. Oradan başka yere gidiyor. Ama daha fazla kaldıramayacağım. Kahvaltıyı az yaptım. Mecbur gidip bir şeyler yiyip enerjimi toplamam lazım. Sonra Railay Beach'e gideceğiz. Bugün gitmeyecektim oraya ama Murat abi gidelim dedi. Onu bekliyorum. Onunla beraber bir Railay Beach'e bakacağız tekrardan. Oh, sanırım bayılacağım. Otelden bir su alayım dedim. Aşağıdaki otelden. 100 lira dedi. Almıyorum lan dedim suyu 100 liraya. Vermeyeceğim o parayı sana. Meşhur bir yer olduğu için çok insan var. Sürekli akın akın geliyorlar. Bugün bir de hava serin. Kapalı. Tam buranın yürüyüş yolu. Sıcakta yürünecek bir yer değil. O yüzden daha da kalabalık. Tayland'ın sezonu da açılıyor. Bayağı bir Rus var. Burada Krabi'de. Krabi çok güzel bir yer. Ruslar bayağı bir gelmiş. Buralara müzik falan koyarım herhalde. Yoksa Alman porno filmi gibi <laughs> oh oh arkadan ben. <laughs> Komik olur. Bakın demin gittiğim ada. Aşağısı koy. Şimdi buradan Ao Nang Beach'e ineceğiz.
Buralarda normalde maymunlar oluyormuş. Daha çok oluyormuş herhalde. Şimdi aşağıdalar, hepsi toplanmış bir yere. Her gelenden. Oh, sonunda aşağı doğru iniyoruz. Tırman tırman bitmedi yol. Ha, yan şeride geçtim şimdi. Buradan çekim yapayım derken <laughs> düşersem çok komik olur. Böyle güzel bir orman yürüyüşü arkadaşlar. Buraya gelirseniz uğrayın işte. Hoşunuza gider. Böyle ağaçların arasından yürümek. Şimdi maymunları da göreceğiz. İlhan da bir tane gidiyor. Şşt. Bekle lan. Ne yapıyorsun? Tırrek. Tırrek. Ne yapıyorsun lan? Gel. Kuyruğa bak. Al al. <laughs> Dokunmak sakat. Kızıyorlar. <laughs> Nasıl bakıyor arkadan kuyruğu eleyeceğim diye. <laughs> Gel lan buraya. Tırrek. Şşt. Gel gel gel, video çekeyim gel. Gel. <laughs> Hamle yapıyor. <laughs> Hadi yürü. Tamam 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 tamam. <laughs> Tamam oğlum yürü. Tırrek dedim diye kızdı herhalde. Kuyruğu elledim ya. Ondan kıl oldu bana. <laughs> O gidiyor, ben de arkasından. Bir tane muz olsaydı şimdi seni ne kandırırdım ben de. Muzum yok. Aha. Ailesi de burada. Familyası. Böyle bekliyorlar kapıda işte. Gelenlerden muz muz fındık mındık ne bulurlarsa. Burası da Monkey yolu. Böyle bir yer. Merhaba. Baby. <laughs> Arkadaşlar bakın ilginç bir şey göstereceğim size. Ben ilk defa gördüm. Tayland'da gördüm. Daha önce görmemiştim. Bunu bir belgeselde izlemiştim. Doğru biliyorsam bu kauçuk ağacı. Bunu böyle kesiyorlar. Ağacı parça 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 her gün bir çizik atıyorlar. Ağaç o attıkları çizikten buraya böyle kauçuk akıtıyor. Bakın bu sert. Gördünüz mü? Sıvı halde akıyor. Ama içine girmiyor. Bundan kauçuk yapıyorlar. Böyle her yer kauçuk ormanları dolu. Bakın beyaz beyaz ağaçların dibinde. Çok ilginç.